Herkese merhaba. Doçent Doktor Serdar Aykan. Bugün size erektil disfonksiyon tedavisinde oldukça yaygın kullanılmaya başlayan kök hücre tedavisini anlatmaya çalışacağız. Sorularla sizi bilgilendirmeye çalışacağım.
Hocam, kök hücre nedir?
Kök hücre nedir? Bu konuyla başlayacaksak eğer, vücuttaki hücrelerin oluşmadan önceki temel hücresidir. Kökteki ana başlayan hücredir bu. Yaratılış sırasında bu hücreden dokular ve organlara değişebilen, dönüşebilen, istediği kadar çoğalabilme yeteneğine sahip olan hücrelerdir. Bunlar konulduğu yerde, bulunduğu yerde farklılaşabilir. Bulunduğu ortamdaki hücrelere uyum gösterir ve bu şekilde de bu ortamda kendine ait olan, dokuya ait olan hücreleri oluşturabilir. Bundan dolayıdır ki biz bu hücreleri insan vücudunda yerleştirdiğimiz, koyduğumuz yerdeki hasarlı dokunun onarılmasının için kullanıyoruz. Kök hücrelerin tanımı bu şekildedir.
Hocam, kaç tip kök hücre vardır?
Kaç tip kök hücre vardır? Şimdi iki tip kök hücre vardır. Bunlardan biri anne karnında oluşum sırasında oluşan embriyonik kök hücre dediğimiz kök hücrelerdir. Bunlar birinci tip kök hücrelerdir. Bu kök hücrelerle ilgili çalışmalar devam etmektedir ama gerek etik olarak gerekse de sınırsız bölünme yeteneğine sahip olan kök hücreler olduğu için bunları şu anda tedavi aşamasında kullanmıyoruz ama sadece çalışma aşamasında devam ediyor. İkincisi erişkin kök hücre dediğimiz, yani mezenşimal kök hücreler dediğimiz kök hücrelerdir. Bizim bu tedavide kullandığımız asıl kök hücre dediğimiz grup bu ikinci grup hücrelerdir.
Hocam, insan vücudundaki kök hücreler nerelerdedir? Siz nereden alıyorsunuz bu kök hücreleri?
İnsan vücudundaki kök hücreler aslında vücudun her yerinde mevcuttur. Ama hani biz hangisini kullanıyoruz, hangisi daha zengin ve alınması daha kolay olarak derseniz, şimdi kemik iliği içerisinde kök hücreler oldukça fazladır. Ama hani bunu tedavi prensipleri aşamasında kök hücre kültürü hariç çok fazla kullanmıyoruz. Yani en azından üroloji branşı açısından biz bu hücreleri çok fazla kullanmıyoruz. Yağ dokusunda en az 5 ila 10 kat daha zengin kök hücreye sahiptir. Bizim ürolojide de kullandığımız, erektil disfonksiyonda da kullandığımız kök hücreleri elde ettiğimiz yer genelde yağdır. Özellikle göbek çevresindeki yağ hücrelerdir. Ama oluşan diğer yerler diye sorarsanız eğer bazı eklemdeki sinovyal sıvılarda, kanda da kök hücreler vardır.
Hocam, kök hücre elde etme yöntemleri nelerdir? Siz nasıl yapıyorsunuz?
4. Kök hücrelerin elde etme yöntemlerine gelirsek eğer, başta söyleyelim, kök hücre kişinin kendisinden alınan hücrelerdir. Yani bir başkasının kök hücresi bir başkasında kullanılmıyor. Ne gerek legal olarak gerek etik olarak da bunlar şu anda mümkün değil. Ama ilerleyen aşamalarda tabii bu kök hücreler medikal olarak da kullanabilecek pozisyona gelebilir. Ama şu an için öyle bir durum yok. Nasıl elde ediyoruz? Bunlardan birinci yöntemle elde ettiğimiz kişinin kemik iliğinden veya yağdan elde edilen kök hücreleri, sayısı az da olabilir. Soğuk zincirle laboratuvara gönderiyoruz. Burada kültür olarak ekilip çok sayıda kök hücre elde edilebiliyor ve bu elde ettiğimiz kök hücreleri de laboratuvar tarafından istediğimiz miktarda ve istediğimiz sayıda bize gönderiliyor. Ve biz bunu erektil disfonksiyon için kullanabiliyoruz. Buradaki en önemli özellik, burada elde ettiğimiz hücrelerin hepsi pür kök hücredir. Yani sadece kök hücre vardır içerisinde bir. İkincisi 4-6 hafta sonra, yani iki ayrı işlemle yapılır. İlk önce kök hücre alma işlemi, 4-6 hafta üretimi, üretimden sonra da penise enjeksiyonu olur. İkinci elde ettiğimiz şey de bu daha pratik ve daha hızlı oluyor. Çünkü biz ameliyathane şartlarında veya poliklinik şartlarında lokal anesteziyle yapabiliyoruz. Yağdan lipostem dediğimiz liposentez, yani liposuction'la aldığımız yağ dokularının içerisinde özel kitlerle biz kök hücreleri çıkartıyoruz ve aynı seansta yaklaşık 45 dakikalık bir işlemdir. Hemen kök hücrelerden zengin materyali corpus cavernosum dediğimiz penise verebiliyoruz. Bunun özelliği ise sadece kök hücrelerden oluşmuyor. Pür kök hücre değil bu ikinci koşulda hazırladığımız hücreler. Mezenşimal kök hücrelerle beraber bunların sağlığını da sağlayan diğer koruyucu diğer hücreler de içinde bulunmaktadır.
Hocam, kök hücre almak için yaş sınırı var mıdır?
Yaş sınırı var mı derken yaş sınırı yok ama en verimli yaş 18 ila 55 yaş arasında olan yağ dokusundan elde ettiğimiz kök hücrelerdir. Bunlar da oldukça kuvvetli sayıda kök hücre buluyoruz. Ama hani erektil disfonksiyonda da ileri yaş hastalığımız olduğu için diğer yükselen yaşta da bunu uyguluyoruz. Sadece sayı olarak daha verimli elde edemiyoruz.
Hocam, kök hücrelerden mucize bekleyelim mi?
Kök hücrelerden mucize bekleyelim mi? Şimdi kök hücrelerden tabii ki o şekilde mucize beklemiyoruz. Çalışmaları çok sayıda devam etmektedir. Hani biz bundan organ yapabilir miyiz, doku yapabilir miyiz, ne kadar yaparız, dışarıda yapabilir miyiz? Yani bunlar hep çalışma aşamasında. Çünkü hala hani bir görme kaybı olan bir hastanın görmesini yerine getirecek, göz yapacak vesaire o konumda değil. Tabii mucize beklemiyoruz ama oldukça çok sayıda hastalıklarda kullanılmaktadır. İlk kullanılan aşamalarda ortopedi gelmektedir. Mesela ortopedide bu kıkırdak oluşumu, eklem aşamalarında oldukça başarılı ve kaliteli kullanım alanları mevcuttur. İkinci en sıklıkla kullanılan estetiktir. Estetik cerrahilerde dolgu materyali olarak ve rejenerasyon, doku zenginleştirme olarak kullanılmaktadır. Meme cerrahisindeki rekonstrüksiyonlarında, ürolojiye gelince de ürolojide de erektil disfonksiyon tedavisinde oldukça başarılı ve sık kullanılan bir yöntemdir. Buradaki amaç da yani organı korumak, organın sağlığını yerine getirmektir.
Hocam, kök hücre tedavisi kaç seans olarak uygulanır?
Kaç seans uygulanmaktadır? Şimdi normalde tek seans uygulanıyor kök hücre tedavisi. Başarısı da yaklaşık 6 ile 9 ay arasında bekleniyor. 6-9 ay sonraki olan başarı durumuna göre gerekirse ikinci seansta uygulanabilir.
Hocam, sertleşme problemi tedavisinde kök hücre uygulanır mı?
Sertleşme probleminde kök hücre kullanıyoruz ve yaygın bir şekilde de kullanıyoruz. Oldukça da başarılı bir işlemdir. Hatta başarı oranı yani uygun hastalarda %80'e kadar çıkmaktadır. İleri düzeyde ED'de, özellikle ileri düzeyde ED'de mutlaka kök hücre denemekte fayda var. Penil protezden önceki aşamada kök hücreye şans vermemiz gerekmektedir. Özellikle diyabet, damar hastalıkları, yaşlılık ve bu sebeple kanlanması bozulan penisin daha sağlıklı bir hale getirmek, hatta tekrardan proteze gerek duymadan ereksiyonunu sağlayabilmektedir. Bunun için de oldukça başarılı sonuçlar elde ediyoruz. Erektil disfonksiyonda kullanılan bir tedavi yöntemidir.
Hocam, hastadan kök hücre nasıl alınır?
Nasıl yapıyoruz? Biz sıklıkla bu hastalarımızı poliklinik şartlarında göbek altından ufak bir lokal anesteziyle orayı uyuşturduktan sonra bir 5 mm kadar bir insizyon yapıp liposuction yapıyoruz. Göbek altındaki o yağlı dokulara liposuction yapıyoruz. Yaklaşık 150 cc kadar bir yağ alıyoruz. Bunların özel kitleri var. Kitlerde daha sonra bunu uygulama olarak göstereceğiz. Bu kitlerle biz kök hücreyi hazırlıyoruz ve penisin kavernöz cisim dediğimiz penisin sertleşmeyi sağlayan spongioz dokusuna bunu uyguluyoruz. Özellikle bu spongioz dokuda yeniden spongioz dokunun sağlığını yerine getiren faydaları oluyor. Bunda rejenerasyon, oradaki dokunun onarımı, revaskülarizasyon şeklinde kanlanmasını sağlayarak ereksiyonu oluşturuyor.
Hocam, sertleşme problemi tedavisinde kök hücre tedavisinin başarı oranı nedir?
Kök hücre, yani CVF adında stromal vasküler fraksiyon, mezenşimal kök hücreler yani şu anda yapılan çalışmalarda %70 başarı oranına sahiptir. Hatta doğru seçilen hastalarda başarı oranı %80-90'a kadar çıkıyor.
Hocam, ürolojide kök hücreyi başka nerelerde kullanıyorsunuz?
Başka nerelerde kullanıyoruz? Erektil disfonksiyon tedavisinde özellikle şu anda en sık kullandığımız alan o. Onunla tedavisiyle beraber prematür ejakülasyon, yani daha sertleşmeden boşalmaya neden olan prematür ejakülasyon tedavisinde de yeri var. Kronik prostatit, interstisyel sistit ve Peyronie hastalığında da rejenerasyon sağladığı için uygulanmaktadır.
Hocam, kök hücre işlemi ne kadar sürüyor?
Ne kadar sürüyor? Bu işlem poliklinik şartlarında yapılıyor. Yaklaşık 45 dakika bizim için yeterlidir. Ondan sonra normal hayatınıza ve işinize dönebiliyorsunuz. Günübirlik bir işlemdir. Lokal anesteziyle o bölge uyuşturulduğu için herhangi bir ağrı duymadan bu işlem gerçekleştirilmektedir.
Hocam, şok dalga tedavisi, prp dediğimiz P-shot ile kök hücre farkı nedir?
Erektil disfonksiyon tedavisinde ilk önce davranış tedavileri uyguluyoruz. Penis sertleşmesi açısından. Ondan sonra medikal tedavi dediğimiz bazı medikal ilaç tedavileri uyguluyoruz. Ondan başarı alamadığımız aşamalarda basamak basamak gidiyoruz. ESWT dediğimiz penise şok tedavisi. Yine kandan elde edilen trombositten zengin büyüme faktörleri olan prp dediğimiz işlem uyguluyoruz seanslar halinde. Ondan sonra kök hücreye geçiyoruz ve bu ağır şartlarda olan bir ED'de kök hücre, takiben de penil proteze kadar giden aşamalarda bu tedaviler uygulanmaktadır. Şimdi hastalarımız internetten de araştırdıktan sonra bu eswt, prp ile kök hücrenin farkı ne diye sorular soruyorlar. Şimdi o şekilde de düşünürsek eğer prp ile eswt yeni bir hücre oluşumu ya da yeni bir sağlıklı doku oluşumu sağlamıyor. Sadece sizin penisinizdeki hasarlanmış dokularda iyileşme ve rejenerasyon sağlıyor. Yani var olan hücrelerin sağlığını arttırıyor. Yeniden vaskülarizasyon ve damar genişlemelerini sağlıyor. Yani bu damar oluşumlarını sağlıyor. Ama dediğim gibi yeniden bir hücre oluşumu sağlamıyor. Ama kök hücre öyle değil. Kök hücre gittiği yerde, ekildiği yerde burada 8-9 ay içerisinde sıfırdan işte spongioz, sağlıklı spongioz dokular, sağlıklı vasküler dokular oluşturabiliyor. Arasındaki fark bu. O yüzden de şiddetli erektil disfonksiyonda dahi etkisi görülebiliyor.